Arkadaşlar merhaba. Bugün size Fibonacci sayıları ile iş önceliklendirme tekniğinden bahsedeceğim. Listede kendi yazdığım dört tane iş kalemi var. Siz buraya kendi günlük, haftalık veya aylık işlerinizi yazabilirsiniz. Müşteri ziyareti işi için iş değerini beş seçiyorum. İş değeri, işin size göre değerine yani size sağlayacağı katkıya puan verin. Zaman değeri şu demek, işin bir deadline'ı var mı? Varsa ne kadar acil, yapılmazsa ana plan sekteye uğrayacak kadar kritik mi? İşin aciliyetine puan verin. Ben müşteri ziyaretinin zaman değerini sekiz seçtim. Risk indirgeme ise bu işi yaptığınızda bir riski ortadan kaldırıyor ya da yeni bir fırsat oluşturabiliyor musunuz? Kaldırdığı riskin büyüklüğüne puan verin. Bu işin risk indirgeme puanını da iki seçtim. Şimdi de işin büyüklüğüne puan verelim. Yapılacak iş ne derecede karmaşık? Ne kadar büyüklükte? İşin zorluğuna ve büyüklüğüne puan verin. Ben buna üç verdim. Böylelikle ağırlıklı iş değeri puanımız oluştu. Listenin kalanı için de satır satır işlerinizi yazıp kendiniz veya ekipleriniz için işleri öncelik sırasına koyabilirsiniz. Ağırlıklı iş değeri en yüksek olan en öncelikli, en düşük olan ise en son yapılabilir anlamına geliyor. Bu şekilde ekiplerinizin daha planlı olmasını sağlayabilir, liderlik becerilerinizi güçlendirebilir, diğer yöneticilerden bir adım öne geçebilirsiniz. MyCoach Akademi olarak liderlik ipuçları ile planlama yapmanızı kolaylaştıran, zaman yönetimi yeteneklerinizi geliştireceğiniz eğitimlerimizde işletmenizdeki yöneticileriniz için daha verimli olacakları yöntemler sunuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek için bizi takip etmeyi unutmayın.